İki kişi tura şu an katılamadı. Bir tanesi yaşlı emekli bir tane dayı. Bir de bizim Barış. Barış <laughs> tuvaletten çıkamadı.
Evet, Makedonya'nın başkenti. Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz.
Üsküp.
Şimdilik ne diyorsun? Yani bu şehir hakkında görüşünü alayım. Daha tam gezmedik ama.
Kanka gelişmekte olan ama gelişti mi de çok fena gelişecek gibi bir yer ya.
Değil mi?
Çok gibi yani. Hani Avrupa'yı aratmayacak.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynı fikirdeyim.
120 hepsi.
Ya baba, paramız var ya, sıkıntı yok.
Paramız var lan, paradan yana.
En kötü gideriz şey yaparız, tamam mı?
Bak şu mimari. Ver bana ver. Versene. Tam öyle şey. Aynen onları görüyorum.
Eski yapılar hep bak. Bence bilerek yapmıyorlar kanka, hani böyle kalsın, görünüşü böyle daha güzel kalsın diye. O şu tarafı gördün mü bak karşıyı? Ve çoğu yazılar aslında Türkçe gibi yani. Şey nasıl anlatayım? Yani yabancılık çekmeyeceğim bir şehir bence.
Kadıköy Boğası. Gel.
Abi bu dehşet bir şey ha.
Dur dayı abi çektim mi? Çektin mi abi?
Dokun bakayım canlanacak.
2030'da evleniyorum.
<laughs>
2030 yılında evleniyoruz.
Çakmak var bana abi ya. Oo, dayı bize.
Neyse Allah. Hep gök. Yani. Aa. Bir alo yap bakayım şuradan.
Alo.
Nereden yapıyor?
Aha telefon yazıyor.
Asansör nerede?
<laughs> Dur dur şurayı çekeceğiz, dur gel. Tutsana. Ben de bir telefonu çekeyim şurayı. Bak. Aa dur, ne diyor?
Rabe Teresa, Rabe. Geçirmişler kanka.
Sen biliyorsun galiba.
Bu kim lan bu harbiden?
Oğlum nasıl Rahibe Teresa'yı tanımazsın lan?
Sen tanımıyor musun abi Teresa?
Türk oğlum, Türk lan.
Hatırlayamadım abi.
Türk abi ya.
Hangisiydi bu ya? Bir özet geç bakayım.
Oğlum Sinan Çetin'le beraber filmde oynadı hatta.
Yaşı kısa boylu.
He, o bu mu?
O film hatırlamıyor musun?
Abi bu film kültürü yok çok ya.
Evet. Yok abi ya. Çok geri kalmış abi ya. Yapacak bir şey yok.
Abi bu.
Nasıl? Başka filmler izliyorsun herhalde sen.
Retro hayır. Şeye bastın ya şeye. Yok yok. Kartı koyuyorsun ya hemen klima falan açılıyor.
He.
Şeyde banyoda şey var.
Müzik var.
Müzik var. Onu şimdi banyoya
Onu görmedim ben.
Abi tuvalete oturuyorsun ya, karşına müzik şey var, onu çeviriyor, müzik açılıyor.
girdin ya, sol tarafta şey var ya. Ha, televizyondaki ses oraya geliyor.
He.
Son ses.
O yüzden geç kaldı.
Mini bara baktım, mini bar kilitli.
Abi nasıl geç kalmayayım?
O yüzden geç kaldı. Bir girdi tuvalete 20 dakikadır orada müzik dinliyor.
Abi hemen açtım. Alarm dans.
Akşam çağırırsınız o zaman iki tane. <laughs> Ben oğlanı da gönderdim ha.
Tam abi öyle zaten ben de onu düşündüm.
Yapmayın yani.
Tam aynısını düşündüm ben de zaten.
He onu tam yani çekinmeyin.
Abi ben gelmiyorum. Efendim? Bak bak.
Çok sıkıntılı bir çağrı ya.
Hadi görüşürüz, kapatıyorum.
Her gün aynı arenada savaş. TRT Balkan. Güzel. Gereksiz düşünüyordum ama bazı yerlerde güzel olmuş yani. Oo, kafile. Bu heykel muhabbetini anladım şimdi bak. Orada bir sürü heykel var. Bir sürü heykel. Tepede heykel. Şurası heykel. Şurada heykel. Karşısı heykel. Şurada heykel. Şurada heykel.
Her şey o kadar görkemli, gösterişli ki yani şu bina dikkatimi çekmedi. Çok garip. Arka o kadar gösterişli ki öndeki gösterişi fark etmiyor bile. Tamam. Evet. Hadi bir de köprünün üstünden geçelim. Vallahi Türkiye'nin buraya bakıp çok örnek alması gereken şeyler var. Balkanların birkaç yıl içerisinde böyle turizmi bu kadar yükseltmesinin sebebine bakmaları lazım.
Yo, İmran amcam geldiğinde sen yoktun. İmran amcam geldi.
Her yer heykel.
Olmadı şimdi bu.
Burada bence 10 kişiden 4'ü Türk. Herkes Türkçe konuşuyor.
Tek tek heykelleri çektim lan. Tek tek heykelleri çektim.
Tamam.
Şey atacağım diye.
Öğrendim oranın tarihlerini. Adam anlatıyordu. Dinledin mi?
Ya onu dinleyemedim kanka, fotoğraf anca çektim.
Bugün köprüsü biliyor musun?
Bilmiyorum.
Oğlum meşhur köprü bu. Monster Köprüsü'nün üzerinden geçiyor ya.
Ha.
Oho. Ne o?
Çok yoruldum ya. Heykellerin dibine git gel git gel.
Oğlum burada kaç tane heykel var biliyor musun? 2000'e yakın heykel var. Sen 2000 tane heykel nasıl çekeceksin?
Fotoğraflık neresi var onu bulamadım da işte.
Kanka meydan ya. Başka bir yerde değil. O meydan. Buralar da iyi kanka bu arada be.
Heykelin olduğu yer güzelmiş bak, sıra sıra heykeller var.
Hı. Ve şuraya geçeriz. Şu binayı da alabiliriz arkamıza.
Binada çekelim. 05'te. Çok Türk var ama ha.
Aynısını söyledim az önce. 10 kişiden 4'ü 5'i Türk yani rahat.
Rahat çok Türk var.
Çok rahat yani.
Yani koşuyor bir de hep koşuyor. Bir de bunlar hızlı yürüyor.
Burası da iyi.
Ama siz de gelmek isterseniz mutlaka şu internet işini halledin gelin. Yani internet sıkıntısı çekmemeniz lazım burada. O çok yani başlı başına en önemli şey o bence. Mesela bizim ülkede kaç tane heykel var?
İzini
Yani sana bak Fenerbahçe mesela Alex'in heykeli var. Yani Alex'in heykelini tamam yapmak güzel bir şey de baba. Buranın Cumhurbaşkanı yani söylenene göre çoğu lider insanların heykellerini yapmış tek tek şehre.
yolsuzluk yapmış bu kadar heykel yaparak. 1000-2000 tane heykel yapıp yolsuzluk yapmış. Avrupa Birliği gelmiş burayı. Cumhurbaşkanı almış, Cumhurbaşkanı kaçmış sonra ülkeden.
Doğru.
Telefonun var mı yanında?
Hı.
İnternetin var mı?
Var.
Tamam, dünyanın her yerine gidebilirsin, yürü.
Hepsi tam adaya düşmedik ya.
Ha? Okey.
Makedonya'ya düştük.
İki şeyin olsun yeter.
Yo-yo Park diyor. Kuzey batı mı diyor? Kuzey doğu. Herkes Makka'ya falan gideceğiz. Herkes tek gelmiş kanka. Tursuz gelmiş.
Aa, evet, aynı şeye bakmadık mı?
<laughs>
Bak gel gel. Tenisçi dirseği. Olanlar iyi bilir. Bak adam ne güzel yukarıdan konuşuyor. Kaldır kanka yukarı. Kaldır yukarı. Kaldır kaldır komple kaldır. Aynen.
Austrian Palace diyor. Hello. <laughs> Yes yes. <laughs> TikTok diyor.
Kanka sen elinde kamera varken neden herkes sana el sallıyor?
Baba demek ki evet. O yo yo.
Gökhan falan yamulmuş mu?
Şey derler ya, insanlar ne kadar bu kadar tatlı olabilir, durabilir.
Nerede diyorsun orada? Gel şu caddeyi çağıralım.
İşte bir kebap kokusu aldım, pide kokusu aldım. Fark ettin mi?
Bence ben sana söyleyeyim mi? Bir burger'e düşüyor. Ama bir yemek şeyi de görelim ya.
Ama baksana bak ne yapıyor? Görmedin mi? Farklı bir şey yapıyor.
Şey görmedim.
Başka bir şey yapmıyor abi. Oo. Zırha bak zırha. 9 milim geçirmiyormuş.
Lavuk anladı seni. Çakmak versene.
Al.
Bayağı çalıyor.
Gördün mü, görüyor musun? Yapma senin. Tırnaklarını yalarım.
Gurbet Reis.
Bir gelsene. Gidelim.
Yürü ben arkamda.
Şurayı bir çeksene.
Ha.
Şuraya. O zaman el sallayın bari. Buraya gelse çökmez bir şey demek lan. Bir gün Türk şehri gibi.
Sana onu dedim ya.
Oğlum çok sokak var hadi.
Sokakta kaybolmayı seviyorum ya. Buna road trip diyoruz.
Evet.
Bunu kuzenimle keşfettim. Yürürken bilmediğin sokakta kaybolmak kanka.
Ve bilmediğin şehirde.
Bilmediğin sokak, şehir fark etmez. Şu an kayboldum bak. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Hiç navigasyon açmadım, konum açmadım. Nereye varıyor bilmiyorum. Bir amacım yok. Yemek yemeye gitmiyorum, içmeye.
Ya bir yoldan gidiyoruz ama sonu belli değil.
Aynen, road trip. Gidiyorum.
Bu da abiyeci herhalde. Abiye Necla teyze. Abi bizim kuaför Tuğba.
Yurt dışına çıkan kadınla olmaz kanka. Bu da benim ikinci tezim. Bu konu dışı. Kanka buraya gelen herkes açılıyor. Botoksunu yapıyor.
Evet.
Süsleniyor, püsleniyor.
Evet.
Herkes burada bir gösterme çabasında.
Evet.
Kadınlar özellikle.
Evet.
Aile evinde yaşıyorlar da tatile gidiyorlar da boy boy foto atıyorlar ya.
Ha.
Aynı bu muhabbet yani.
Hatırladım.
Aile evinde o uzun bir şey giyiyor.
Aynı muhabbet.
Tatile bir çıkıyor, soyunuyor. Burası da güzel kanka.
Ya orası işte, burası şey işte hani şehir merkezi olduğu için şehir yani bildiğin.
Ha, burası şey yani. Aynen.
Oralar böyle belde gibi, kasaba gibi.
Oğlum her yerde
Ve Türk çok var. Hani her sokak başında böyle kulak misafiri oluruz mesela. Türk çok yani. Şuraya ne diyorsun? Hep kuyumcular sokağı gibi değil mi?
Aynen buradan bir kurtar bizi ya. Çıkart bizi şuradan şeyden.
Merak ettim.
Ha, köfteci.
Kolay gelsin. Çiğ köfte diyorlar. Ama bir kahve alabiliriz bak.
Okey kahve, bir içecek, su, meyve suyu.
Şurada neresi? Ne şurası?
Kanka gel şuradan gidelim, sağdan çıkalım. Oo lan.
Dükkan ya da çantaya mantaya.
Gel sağdan girelim.
Sağ mı sol mu?
Sağdan.
Şu an hala hangi sokaktayız bilmiyoruz ama gidiyoruz işte bakalım.
Ama böyle şurasıydı kanka. İnsanların çıktığı Türk çarşısı dediği çarşı burası.
Tarif ettiği yer burasıydı.
Kapının olduğu yer lan adam tarif etti bize. Gel şu kapıdan girelim.
Evet doğru. Bir şey söyleyeyim mi? Bir parça deneyelim. Yine otelde yiyelim yemeği de.
Otele bakalım. Otelde beğenmezsek zaten her yere yakınız ya.
Çünkü çok güzel koktu kanka.
Tamam.
Hamza döner. Hamza. <laughs> Hamza. Ya da orada şey yok mu ya? Starbucks yok mu? Baksana bir orada var mı? Hı.
Geri kalanı
Enes.
Hasan Tan giyim.
<laughs> Şu bir daha bir selfie yapsana bir Hasan'a açsana.
Hasan Tan giyim.
Dur.
Buradan almam. Hasan Tan giyimden alırım.
Casablanca.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Makedonya'da Starbucks yok.
Tamam o meydana bir gidelim. Olmazsa oradan içeriz oturup ya. Mantıklı bir yönden. İyi yani, anladın mı? Simge falan çalıyor.
Şimdi geçelim.
Şuradan girmedik mi?
Kanka soldan gidelim ya. Orada yukarılara gezdik ya.
O şeyden geçelim. Heykellerin olduğu yerden, o köprüden geçelim. Orada fotoğraf çekelim.